Bu akşam eve geldim. Alışveriş yapmamıştım. Evdeki olanlarla bir şeyler yapmaya karar verdim. Bir de çok açtım. En kısa sürede ne yapabilirim dedim.
Patlıcan kebabı yapacaktım.
Sonra aklıma geldi, patlıcan yemeğini yapamamıştım.
Yapamadım onu. Onu da attım.
Portakallı keki yapamamıştım.
Ondan sonra Türk salatası vardı, yapamadım.
Pancar yemeğini hiç yapamamıştım. Onu yapamamıştım.
Limonlu kek yapamadım.
Bunu yapamamıştım derken bunların hepsini topladım. Evdeki malzemelerden ben ortak bir şey yapabilirim dedim.
Tarçın şeker pancarı ilgili keki beceremedim zaten.
Ne yapabilirim dedim.
Onu yerine gözüne bulaştı.
Biliyorsunuz yemekler imkansızlıklar ve çaresizliklerden yeni yemekler üretilebiliyor.
Biberi eksik olarak yapamadım, yanlış.
Tarih boyunca hep böyle olmuştur.
Elmalı keki hiç yapamadım.
O yüzden her yörenin, her coğrafyanın, her dönemin yemekleri farklı farklı olmuştur.
Bir de portakallı yemeği yapamadım. Onu da attım.
Ben de bugünkü mevcut koşulumda yeni bir yemek üretmek istedim.
Bunu da attım. Bunu da attım.
Önce evde buz vardı. Buzu önce bir kırdım. Tamamen doğaçlama yaptım. Elmayı çıkardım, doğradım, portakalı doğradım, limonu doğradım. Derken kırmızı biberi doğradım. Onu doğradım. Sonra bunları bir rondoya attım. Güzelce kıydım kabuğuyla mabuğuyla. Tabii ki önce de yıkadım tabii ki. Bunları attım. Bakalım ortaya ne çıkacak dedim. Güzelce böyle rondodan geçirdikten sonra bir tabağıma buzu koydum.
Aldım.
Buzun üstüne de rondodan çıkarmış olan yiyecekleri koydum. Üstüne de bir yoğurt koydum. Bence harika bir tadı oldu. Sizce nasıl olmuş? Yorumlarınızı